Sütteki kalsiyum kemikleri ve dişleri güçlendirir. Güçlü dişler ve kemikler için süt için ve daha da güçlü dişler için dişlerinizi Colgate'le fırçalayın. Çünkü Colgate'teki kalsiyum floridin etkisini artırıp diş çürümelerine karşı tam koruma sağlar.
Türk ev hanımlarına Amerika'dan önemli bir haber.
Mükemmel deterjan ve özel beyazlatıcı yeni Alo Ultra'da birleşti. Sonuç beyaz ötesi. Yeni beyazlatıcılı Alo Ultra. Beyaz ötesi Amerika'dan.
Johnson's bebe yağını güneşten sonra duşta sürüyorum. Cildimin kurumasını önlüyor, nemlendiriyor. Gün boyu saf Johnson's bebe yağı.
Şimdi daha fazla nem için yeni Johnson's Bebe Yağı Aloe'li. Deneyin.
Serap.
Bir yudum, bin coşku, işte mutluluk bu.
Yedigün. Çünkü yaşam heyecan dolu.
Haydi, yaşam boyunca her yıl iki hafta güneşte neşe. Sana Güneş şenliğine katılın. Bodrum Kulüp Flipper'da uluslararası devre mülk tapusuyla dokuz daire veya bisikletler, radyo kaset çalarlar, fotoğraf makineleri, çocuk havuzları kazanabilirsiniz. Beş çerçeveli sana kulakçığı veya iki sana kase kapağını bu adrese gönderin. Haziran, Temmuz ve Eylül'de üç ayrı çekiliş var. Bu yıl yazınız neşe dolacak. Sana Güneş şenliğinde şansınız bol olacak.
Nelson.
İşte gerçek kahramanlar. G I. Joe The Action Force'un tüm üyeleri. Silahları, yelekleri, kasklarıyla atağa hazırlar. Mücadele eder ve savunurlar. Her zaman kazanan onlardır. G I. Joe The Action Force kahramanlarıyla hemen tanışın. G I. Joe The Action Force tam kadrosuyla tüm oyuncakçılarda. Intertoy, her şey çocuklar için.
İşte rüyalarınızın bebeği Cindy. Peri kızı Cindy aynı kutudan gelinliğini giydi. Cindy şimdi de balerin. Başka bir gün ceketini giydirin. Parlak süslerini takın, isterseniz dans ettirin. Bisikletli Cindy. Nasıl da hareketli. Piknikte bunlar da gerekli. Hayalinizdeki Cindy bebekler kutu kutu sizleri bekliyor. Intertoy'un Cindy bebekleri tüm oyuncakçılarda.
Güvenli, estetik, ekonomik. İşte Kore kaplanı Kia. İşte sizi şaşkına döndürecek artı pazarlamanın inanılmaz ödeme kolaylıkları. İhlas Motor ve Artı Pazarlamanın ayağınıza getirdiği bu fırsatı sakın kaçırmayın. Ayrıntılı bilgi gazetelerde ve Interpress dergi grubunda.
Onlar bu sırrı yakalayamadı. İhlas Kombi Süper Lüks Fırın, Dürpa satış merkezlerinde.
Öcal Uluç, Ferhan Dinçer, Türker Arslan, Ayhan Apak, Altan Ayanoğlu, Sadık Söztutan, Ali Sami Alkış, Mazlum Uluç, Veysel Serçe, İsmet Atlı, Nurhan Aydın, Erden Güley, Ergin Samber, Hasan Sarıçiçek. Sporu Türkiye'den okuyun.
Citroen C on beş kazancı kovalayandır. Citroen heyecanlarının en tüccarıdır. Sağlamlığıyla zaman tanımayan, gücüyle yılmayan. Citroen C on beş, hizmetin, kalitenin ve ekonominin kusursuz uyumudur. Kazandıran yatırımdır. Kazancın izindeki iş yeri Citroen C on beşe tutulacaksınız. Citroen, Genel Distribütör İhlas Motor.